O gözler bana eskisinden yabancı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Gönlümdeki bu sevda hiç dinmeyen bir acı. Ruhumun kederinden gözlerim yaşla doldu. Ağlıyorum derinden, bilmem bana ne oldu. Ağlıyorum derinden, bilmem bana ne oldu. En candan arkadaşım,
Hey çarşaf, bak buraya.
Buyursunlar.
ruhumu saran
Bir eksiğiniz mi var?
Bu moruğu mekana alıp niye kısmetimizi kapatıyorsun çarşaf?
gece, ben kime
Sizin elinize su dökebilir mi? Siz ağzınızın tadını bozmayın. Çok güzel mahsulüm var, göndereyim mi?
Baksana seninkine. Nasıl göz süzüyor heriflere.
ağlıyorum gizlice.
Zaten Allah vermiş, boş verin.
Ben kime
Siz tadınızı bozmayın.
Ne varsa eski toprakta.
bağlanmışım,
Hali vakti de yerinde. Ee, ağzının tadını iyi biliyor zilli.
ağlıyorum.
Ne oldu ihtiyar?
Aman efendiler.
Ne oldu?
Şimdi burada olay çıkartıp ekmeğime mani olmayın. Zaten zar zor çıkartıyorum izni. Hem burayı kapatırlarsa Katera'yı nasıl göreceksiniz? Ya sizin denginiz mi? Boş verin, ağzınızın tadını bozmayın. Buyurun efendiler, buyurun. Ne ikram edeyim size? Bugün misafirimsiniz. Hadi bal şeker olsun, afiyet olsun.
Siz devam edin şarkınıza, rica edeceğim. Durmayın, rica edeceğim. Buyurun.
En candan arkadaşım, ruhumu saran gece, ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Ben kime bağlanmışım? Ağlıyorum gizlice. Kimsesiz karanlıklar derdime şifa verir. Kalbimdeki yaralar daha çok, daha derin. Afiyet olsun.
Sizin de ağzınıza sağlık.
Oturabilir miyim?
Ben zaten gideceğim. İyi akşamlar.